De.
Time has come for me to show my... See this?
Biz yatağımıza gidelim.
Eat it!
Oğlum ayrılın peşimden. Bak sizi dövmek istemiyorum gece gece.
Hit you harder when I get you! You'll never take me!
Bir tane koku bombası atayım mı? Acaba ne olur?
Two of Ah!
Oğlum ne oluyor lan? Bak atarım ha.
Stop, or I'll hit you harder when I get you!
Vallahi yeni mahsul çok fena kokuyor bak.
Two black eyes. Yeah!
Siz bilirsiniz. Atıyorum. Gel lan. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bully'nin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Şu anda Bully'de görevlerimize ve derslerimize devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bir ders bildirimi var. Burada en son ufak bir yardım görevinde kalmıştık ama ondan önce dersimizi aksatmayalım. Yani izleyenlerimize de örnek olmak için, okuyan izleyenlerimize örnek olmak için önce ders diyoruz. Tamam kardeş, tam, tamam derse gidiyorum zaten lan. Neyi kovalıyorsun? Yani zaten derse gitmek için koşan bir insanı niye derse git diye kovalarsın ki? <laughs> Hemen dersimize gidelim. De ders işareti bu... niye burada? Yanlış olmasın. Tam ders yukarı çıktığımda bir dakika ya, bu işte bir terslik. Sen götürür müsün beni ya bekçi kardeş? Sen mi götürürsün? Ben anlayamadım. Ders nerede?
You fought the law, and the law
Oha lan, ne yaptı?
Just another day in the life of Jimmy Hopkins.
O nasıl bir yere yatırma?
Case of law and order. Do not forget it.
Vup diye. Tamam tamam, zaten ders için geldim.
All right, wimps, it's time for some wrestling instruction. This will require physical contact between you and your opponent.
Oo, spor dersi.
Don't any of you enjoy it?
Direkt başlıyor mu yani? Ders direkt şey mi, kavga mı? Tamam başlayalım. Yeni hareketler öğrenmek için talimatları takip et. Tamam, ederim. Oo, bizim eleman güçlü. Yani karşıdaki biraz göz korkuttu da. Post çıktı tabi.
Is it genetic or something?
Şimdi gidip bunu basılı mı tutmak lazım
Mom about that at all.
Stop over the...
acaba?
I have so many years ahead of me.
Tamam tuttum.
Don't do it!
Ya zaten ben kazandım hani. Ha, minderde kalmak şartıyla.
My esteem fall any lower?
Oo, direkt tekme, yumruk, her şey var bunda.
I thought you were supposed to be tough, Jimmy boy.
Hadi tamam, kafayı da at artık. Ha, basılı tutunca.
I shall maim thee! I can't do anything right!
Of, kafayı gömdü vallahi.
Better, Hopkins?
Bir daha.
Please, I have nervous bowels!
E ben bunu kafa ata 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 şey yaparım zaten.
Close and personal.
Kafa atma açıldı.
You don't want to touch me. My smell is contagious.
Vay be, okul bayağı şey ha.
Hopkins?
Please, I have nervous bowels.
Hakikaten eğitici ve öğretici bir yer. üç vuruşlu combo. Nasıl yani? Şöyle mi?
Don't just bloody well stand there. Do
üçten fazla basmayacağız o zaman. Önce gel mindere.
Hey, slow down!
Şimdi tutmadan mı basmak lazım?
Do something, Hopkins!
Yok, önce tuttum.
Please, I have nervous bowels.
bir, iki, üç. E tamam da komboyu tamamladık.
Do something,
Allah Allah. Ha tamam. İlk ikisine bastık. Üçüncüde basılı tut diyor. Tamam tamam bak.
Do something, Hopkins!
Şöyle bir, iki, üç.
My tender soul crushed.
Heh. Şimdi oldu.
Hurt him!
Başka ne hareket var?
I shall maim thee!
Senin kulağında ne takıldı lan öyle?
Do something,
Another crushing blow to Fatty.
Şundan bir daha yapalım.
My mom still thinks I'm a winner.
Oo, kombonun başka şek- şekilleri de mi var? üç vuruşlu hücum kombosu açıldı.
All right, boy!
Güreş hamlelerini kullanarak Fatty'yi alt et. Ha, şimdi öğrendiklerimizi uygulama zamanı mı? Kafayı gömdüm. Bir de üçlü combo. iki. Hop basılı tut. Heh. Canın azaldı oğlum iyice. Sen şu kafayı da bir ye de bir. Heh.
Hopkins, I was wrong about you.
Hopkins, senin hakkında yanılmışım.
Maybe you really are a really strong girl.
Sen gerçekten güçlü bir kız mı? Ne kızı lan? Oğlum erkek erkek. Jimmy ya.
That's that nonsense dealt with.
Neyse. Hocamızdan garip bir iltifat aldık. Bu ne? Aa, ben dersin yolunu niye bulamadım, sınıfın yolunu? Çünkü spor dersi. E, spor dersi de dışarıda olduğu için, yani spor salonunda olduğu için oradan girmek gerekiyordu.
I bet you're gonna cry.
No need for complex reasons.
Onunla ilgili bir sorun yaşadık. Şimdi asıl görevimize gidebiliriz. Yıldıza doğru gidiyorum. Evet, sonunda evimize geldik. Bakalım bakalım. Bu ufak bir yardım görevi neymiş? Ufak bir yardım.
Go on, Petey.
Git P T, git de öğretmenine ağla.
Go cry to the teacher.
Onlara sana sert
Tell them I was nasty to you.
Shut up, Gary.
davrandığımı söyle.
You're such a jerk, man.
Oh, am I, Petey? Oh, you're so cutting.
Ha, geri şu ufaklığı zorbalıyor.
I'm really upset. Actually, I think I'm gonna go cry. Then I'd be just like you. Cry, little girl. Oh, look out.
Ha, bizimki geldi.
<laughs> Here comes Jimmy.
Just knock it off, Gary. You're out of line.
Oh, I'm sorry. I didn't realize I was hanging out in the girls' dorm.
Oo, bizimki de yavaştan sert yapmaya başladı ha yani.
Silly me.
Çizgiyi aşıyorum falan.
Shut up, man. You're boring.
Boring?
<laughs>
I'm boring. You're none too interesting yourself, friend. <laughs>
Ee?
Look, I'm sorry, both of you.
Heh. En sonunda bir R yaptı.
I apologize, okay?
Özür diledi.
I just get a little overexcited. Forgive me.
Forget it. It's cool.
Tamam.
Anyway, I've got a good idea for some fun.
İşler tatlıya bağlandı. Şimdi bakalım bakalım.
Let's go out and torment someone really helpless and unfortunate.
Dışarı çıkalım ve gerçekten çaresiz ve şanssız birini eziyet edelim.
That homeless guy. <laughs>
Oo, bu yalnız olmadı ha.
Come on.
Bize uymaz ha bu iş.
You coming, little Petey?
Biz hakikaten bunun için mi çıkıyoruz dışarı şimdi?
Come on, I'm sorry. I'll give you a kiss if that's what you want.
Shut up.
<laughs>
Then come on.
Jimmy hani ses etmedi olaya ama bence Jimmy bu işi kabul etmez hani. Evsiz birine eziyet mi edeceğiz hakikaten?
This is gonna be fun.
Eski okul otobüsünün arkasındaki aylağı ara.
Harassing some old homeless guy is fun? It is. And you should be grateful you're not.
Arayalım. Tamam. Evet, okul otobüsüne geldim.
You ever see Edna the lunch lady bend over?
Ama arkadaşın yanına nasıl gidiyoruz?
Joy
Şöyle arkadan mı dolanmak lazım?
Yo. Nasıl ya?
Any last request? I just broke up with my chick.
Bir dakika şurada.
Shut your mouth or I will redline
Ha, otobüsün içine mi girmek gerekiyor?
You know, walk tall, don't
Galiba öyle. Bu okul otobüsü yani bir kapı mı açıyor arkaya? Oo, bir dakika. Okul otobüsünden kapı yapmışlar ya. Gizli geçit gibi bir şey aslında. Burası ne ayak? Okulun içinde yani.
Where is this dirty old perv?
you? You know, you're not very nice, Gary.
And you're a loser, Petey.
Hakikaten ya biraz temiz konuş geri ya.
One of life's unfortunates.
Get out of
Whoa!
Oha.
here, you little scum!
O ne lan?
<laughs> So I guess the rumors are true, Jimmy. Your dad does live on campus.
Baban kampüste.
You jerk! Ow! Let's leave this guy to his welfare payments.
<laughs> Sosyal yardımla baş başa bırakalım.
Come on, let's get out of here.
Ya adam burada
Just get out of here, kid.
Why should I?
Because otherwise you...
yabanileşmiş artık.
All right then, tough guy, kill me.
Öldür beni diyor.
<laughs> You know what, kid? I like your style. You got guts.
Heh, yavaştan suyuna suyuna gitmeye başladı.
When I was on that ridge in Korea, watching my buddies get killed by friendly fire, I could have used somebody like you.
Yeah? Thanks.
Hmm, nasıl yani ya?
But I bet you can't fight.
Asker mi bu?
You do me a favor, and I'll show you some real moves.
Ha, bu eski asker Kore'de savaşmış.
Classified moves, real special army stuff.
Cool.
Just get me a part for my radio, and I'll show you what the army taught me.
Ha, dövüş hareketleri de öğretirim diyor.
What, like how to get shot by your own side?
Radyomu yaparsan sana birkaç hareket öğretirim diyor.
Exactly.
Yani radyonun parçasını getirirsen daha doğrusu. Ha, transistör mü? Aylak için transistör parçasını bul ve karşılığında kombat öğren. Hay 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 transistör. De transistörün çatıda ne işi var hani? Onu merak ettim. Ç- böyle çatıdan yerden transistör mü toplayacağız?
Better collect this.
Tamam, transistörü aylağa götür dedi.
Any more losers at this school?
Çatıdan bulduk transistörümüzü, götürelim de.
Bet you never rebuilt an engine.
Hani bir yerden çalsaydık, müdürün bilgisayarından filan sökseydik transistörü, hani bu kadar şey olmasaydı.
What do you got, you?
Çatıdan toplanan transistör mü olur ya? Al bakalım.
Thanks, kid.
Oha, biz direkt radyoyu getirmişiz adama ya.
You're one of the good ones.
Ha, tamam, onun içinden yedek parça olarak alacak demek ki.
I learned this one from this crazy guy I served with.
Tamam, şimdi hareketimi öğret bakayım ha.
Okay, he was my brother. If you want to...
Basılı tuttum.
Yeah, that's right, kid.
Oha, adama vuruyor direkt.
Put your heart into it. That's that killer instinct.
Tamam, aparkat bunlar.
I'll slit your... All right, come back sometime, but not too early. Scared of an old drunk, huh? Don't forget to bring me a transistor when you come back.
Ya bu muydu lan yani? Bu bana öğreteceğin hareket bu muydu? Aparkat mıydı?
I'm good. That's all there is to it.
Neyse. Daha fazla saklı transistör parçası bul ve idman için aylığa dön.
E, ay, aylığa yani bir transistör götürüyoruz, bir hareket öğreniyoruz öyle mi? Tamam, iyiymiş. İyi, bu arada görevimiz de arttı. Şu diğer görevlere de bakalım abi neler var elimizde. İlk bizim mekana geldim ve bakalım Bucky'yi savun. Lan ne oluyor oğlum ya?
Hey, Jimmy. Hey, Petey.
Oo, bizimki geldi.
Ah, Peace Stain.
<laughs>
Good to see you.
Ya bu nasıl lakaplar ya?
Listen, Jimmy, I need a favor.
Allah Allah.
Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects.
Fen projesi için oto mağazaya parça almaya gitti, hala geri dönmedi.
He hasn't come back yet. I think he might be in trouble. Please?
Why don't you go yourself?
Aa, kaybolmuş.
I've got homework. <laughs> Okay, I'm frightened. And I've got a weak bladder. Oh, I think the bullies might have gotten him. Please, I'll pay.
I say do it. It's a good chance to show Russell who's in charge around here.
Arkadaşını fen projesi için bir malzeme almaya göndermiş, o da kaybolmuş.
Now run along, Pea Stain, before you mark the carpet.
Ow!
Ah be, yazık.
Yes. We've got to take care of Russell and his boys. Then, after that, take care of all the other cliques. Soon, this school will be ours.
I don't want the school.
Okulu ele geçireceğiz diyor.
Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it. Now go help that dork.
Planlar büyük.
And what are you gonna do?
I've got planning to do.
Sen planlarına bak koçum. Ben hallederim orayı. Bucky bul ve ona yardım et. Tamam. Gidelim bakalım Bucky'nin yanına. Bucky'nin yanına iyice yaklaştım ama Bucky'nin canı sürekli azalıyor. Dövüyorlar mı Bucky'yi?
I'm gonna make you and your boyfriend pay for this.
Oğlum Bucky sen misin lan? Her şey Bucky kaçıyor, tamam. Oğlum tamam lan yeter. Gerçek hayatta zorlandım.
What have we here?
R'ye basmaktan. Oğlum bırakın lan Bucky'yi. Bak ya sen sopayı niye bıraktın ki? Bir dakika dur, sana aparkat atacağım da. Önce sopayla. Ha, oh oh sopa iyiymiş. Aman Bucky'ye vurma. Lan Bucky'yi koruyacağız derken. Oh sopa vurdum kafasında valla. Sen gel dostum. Seni de bir halledelim. Kola yok mu kola? Heh. Bucky'nin garaja girmesine yardım et. Gel gel Bucky gel.
Bucky, you're pathetic.
Kim var sırada? Siz mi varsınız? Oğlum vurma lan. Vurma, adam ölmek üzere. Bırakın lan, tek mi buldunuz o çocuğu he? Tek mi buldunuz? Dur şu sopayı alabilir miyim kardeş? Bir dakika. Neyse sopayı artık yolluk götürürüz. Kolayı niye alamıyorum? Ha, cam full olduğu için. Sopayı da alamıyoruz işin kötüsü. Hadi. Tamam. Ha, garajdan malzeme alacakmış zaten. Bucky'yi Bucky'ye oto mağazasına kaçmasına Bucky'ye oto mağazasından kaçmasına yardımcı ol. Tamam. Biraz çevirilerde mi sıkıntı var, ben mi okuyamadım? Bir dakika, sen vurma, sen vurma, dur dur dur. Oğlum ne oldu lan? Benim adamın soğancığına vurdu galiba Jimmy'nin. <laughs> Dur. Tamam, seni de hallettim sayılır.
Ninja, reverse.
Tamam, kolamızı da aldık.
Uh, my time, I'm...
Devam.
Nah, never mind.
Bu arada şiddet şeyi bayağı bir artmıştı. Koku bombası aldık. Bir tane de yanımızda koku bombası var.
Damn it, kids! Keep it down!
Ne oldu? Aha! Yine bizim aylak.
Nice to know there's a violent, crazy old man on campus.
Kampüste vahşi ve çılgın bir ihtiyar olduğunu bilmek güzel.
Thanks, Timmy. That's great.
Here, take this.
Aha, bir de kaykayımız oldu. Vallahi bu iyi oldu ha. İyi iyi. Ulaşım aracımız da var artık kaykay. Yani G T A mantığıyla düşündüğümüzde kadrolu bir arabamız oldu.
Hopkins comes through.
Time has come for me to show my...
Biz
See this?
I've got a whole new bag of
yatağımıza gidelim.
Eat it!
Oğlum ayrılın peşimden.
tricks for you.
Bak sizi dövmek istemiyorum gece gece.
Or I'll hit you harder when I get you!
That's all you got, and this is gonna be a breeze.
You'll never take me!
That's all you got, and this is gonna be a breeze.
Bir tane koku bombası atayım mı? Acaba ne olur?
Yeah, two of them!
Oğlum ne oluyor lan?
If that's all you got, and this is gonna be a breeze.
Bak atarım ha.
Stop, or I'll hit
Vallahi
That's all you got, and this
you harder when I get you!
yeni mahsul çok fena kokuyor bak.
How about two black eyes?
wedgie ever coming your way.
Yeah!
Siz bilirsiniz. Atıyorum.
And this is gonna be a breeze.
Gel lan. <laughs> Nasıl kafası? Oha lan. Adamdan yeşil dumanlar yükseldi.
Worst wedgie ever coming your way.
O kadar etkili miydi?
Worst wedgie ever coming your way.
Ya ben ama şu kaykay işini çözemedim ha. Orada okuyamadım yazıları. W'ye mi basılı tutmak lazım? Shift mi?
You wait for me! I'll get my lungs are burning!
Ya bu bunu çözeceğim ya ben. Bir dakika. Bak ya oğlum bırak lan, bir kaykay öğrenmeye çalışıyorum.
How about two black eyes?
Dur.
Yeah, two of them!
Ya illa dayak istiyor var ya. Gel. Dur bir dakika. Heh, gel bakayım. Al al al. Senin ilacın bu he. Al al al.
How about...
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sen de mi istiyorsun he? Al sana da sapan. Oğlum ne istiyorsun şu küçücük jibiden ya? Kaybol lan, kaybol. Sosyal menüde gördüğünde rakibini aşağılayabilirsin. Dur sosyal menüye bakalım bakalım.
That's all you got.
Sosyal menü, e, sosyal menüye basıyorum. Evet arkadaşlar, e, o en son araştırdığım kısma baktım. Hani haritayı falan açtım da öyle değilmiş aslında. Hani hedefe kilitlenip sosyal menü olayı şu aşağıdan seçilen şey. Bir dakika, sokağa çıkma yasağını ihlal etmedim lan. Evimin önündeyim.
Meow, my nard.
Oha. Vallahi tehlikeli hareket yaptı. Gir içeri. Heh. Burada yapalım kapanışı.
Nobody hurt me today.
Yani o olay aslında sosyal menü dediği şu sağda çıkan hani ok işareti ve hani şu işaret ve şu işaretle kastettiği olay aşağılama ve selamlama olayı. Ben hani haritayı falan gittim de şöyle haritayı falan açtım da şöyle oradan bir olay yok yani o işin.
Eye contact with anyone.
Neyse, bu kadar görevde yeter üçüncü bölüm için. dördüncü bölümde yine devam edeceğiz. Bir sonraki göreve de baksak iyi olurdu da neyse. Evet, kapanışı yapalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.